Karşıdan gelen kamyonları gördün herhalde. Evet Serdar, Volvo'nun arkasında seni göremedik.
Bu tarafa geri gideceğiz zaten. Şeyin oraya gideceğiz.
Erzincan'dayız. Önce Sayın Valimizi ziyaret ettik. Buradan da Sayın Valimiz ve il bürokratları, bürokrat arkadaşlar bugün bize kazadan bugüne kadar olan süreçle ilgili bilgi verecekler. Şu ana kadar dört kardeşimizin cesedine ulaşıldı. Hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Beş kardeşimizle ilgili de arama çalışmaları devam ediyor. Temenni ediyoruz kısa sürede onlara da ulaşılır. Ankara'daki çalışma takvimi içerisinde on sekiz Nisan itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde isimler okunduktan sonra, mecliste okunmadan sonra Başkanlık Divanı teş- teşekkür etti. Komisyonumuz hızlı bir çalışma temposu içine girdi. Şu ana kadar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızı dinledik. Bunun dışında AFAD'dan, Bölgedeki arama ve tarama çalışmaları konusunda bilgi aldık. Yine Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzden de suların kirlenmesinin önlenmesiyle ilgili tedbirler konusunda bilgi aldık. Bölgede incelemeler yaptıktan sonra bundan sonraki takvimimizde ilgili üniversiteleri, akademi dünyasını, bu konuda çalışan bilim insanlarını dinleyeceğiz. Bu konuyla ilgili sivil toplum kuruluşlarını dinleyeceğiz. Olabildiğince geniş bir çerçevede çalışmalarımızı devam edeceğiz. Hiç kimsenin aklında soru işareti kalmayacak şekilde çalışacağız. Herkesi mümkün olduğunca dinleyeceğiz. Dinleyeceğiz. Çünkü komisyonumuzun kuruluş amacı bir, bu kazadaki ihmal sürecini araştırmak. Ama onun kadar önemli bir konuda bundan sonra bu tür kazalar olmaması için atılması gereken tedbirleri, atılması gereken adımları tespit etmek olacak. Tabii ki komisyonumuzun bir amacı daha var. Altın madenciliği konusu ve madencilik konusu hassas bir konu. Önce insan, önce çevre, sonra madencilik anlayışıyla güvenilir ve sürdürülebilir bir altın madenciliği politikası, bir madencilik mimarisi nasıl kurgulanabilir? Bu konuda da fikirlerimizi, yaptığımız çalışmalar sonucunda oluşan kanaatları raporumuza derc edeceğiz. Umuyoruz ki bu rapor bundan sonra Türkiye'deki güvenilir ve sürdürülebilir madencilik sürecinde yeni bir kapı olacak.